Selamlar dostlar. Ben Kitap Dedektifi.
Ben Yasin Dede Bekiroğlu.
Bu hafta iki uzman olmayan insan olarak ciddi bir konu konuşacağız. Bu hafta çok fazla şaka olmayacak. Hararet var bu hafta. Nedir konumuz? Ukrayna ve Rusya. Evet, savaş mıdır, işgal midir?
Evet.
Nedir? Ne demek lazım?
Normalde de zaten bizim konular şaka gibi görünse de her sohbetin neticesi bir ciddiyetle bir memleket meselesini konuşmaya dönüyor, evriliyor zaten. Yani yine ciddi bir konuyla aslında karşınızdayız. E,
İzah olmayanın mizahı oluyor. Ama işin ucunda canlılar ölüyorsa o zaman onda mizah da yapmıyoruz.
e tabii tabii. Tabii bu noktada şunu hatırlatalım. Yani burada mevzunun, yaşanan şeylerin savaş olması ya da işgal olması, ölen canların, kayıpların, yani onları geri getirmeyecek ve bunların olduğunu da değiştirmeyecek. Yani burada insanlar ölüyor, çocuklar ölüyor. Bu gerçeği değiştirmeyecek asla.
Evet, aynen öyle.
Tabii ki biz burada medyada ve sosyal medyada bastıra bastıra sürekli savaş, Rusya-Ukrayna savaşı diye sürekli böyle bir, hatta dün akşamki bir programda oyun videosunu paylaşmaya kadar gelen saçma sapan bir şeyin ortasında.
Ama o o kanal zaten her şeyin oyun videosunu paylaşıyor. O yüzden çok şaşıracak bir şey yok ya.
E tabii tabii yani G T A şifresi veren bir kanal <laughs> yani oyun oynarken.
Evet, evet, olabilir.
E, yani hani o yüzden baştan bunu söylemekte fayda görüyorum.
Evet, evet, evet. Doğru, haklısın. Nereden başlayalım konuya? Ne dersiniz?
Evet, aslında biz bu noktaya nasıl geldik? Yani Rusya, halbuki aynı topraklardan sayılan bir yer. Ukrayna şöyle denir zaten. Ukrayna'nın yarısı Rus, Rusya'nın yarısı Ukraynalı. Bu şekilde bir...
O Slav meselesiyle alakası. Bizim Kıbrıs meselesine benzetiyorlar da bu çok doğru bir tabir değil ama yani.
Evet. Tabii tabir olarak belki doğru değildir ama yani hani buradaki heh, aha.
Milliyetçilik yapıp da e, işgali meşrulaştırma hareketleri bunlar.
E tabii tabii yani orada bunu şey hale getirmeye çalışıyorlar. Tabii iki tarafta da aynı liderlerin büstlerinin yer aldığı iki tane ülkeden bahsediyoruz.
Evet, evet, evet. Bizim işte çok benziyor şeyler, ülkeler, ülkelerin acıları da, mutlulukları da, tepkileri de çok benziyor birbirine. Yani inanılmaz derecede benziyor. Daha önceki başka konularda da konuşmuştuk da, bunda da çok benziyor. Ya bu,
Yani orada gösterilen reaksiyon aynı.
evet, evet. Bu yaşanan süreçlerde bu arada artıyı da söylemek lazım, eksiği de söylemek lazım. Yaşanan bir işgal. Bu şimdi net. Bunu başta koyalım. Ancak bu nasıl geldik bu noktaya? Bu noktaya nasıl gelindi daha doğrusu? Rusya'nın üç tarafını NATO çevirdi. Yani ciddi anlamda çevirdi. Dördüncü kısım bir tek şey tarafı kaldı. Baltık tarafı kalmıştı. Artık orayı da bir işgal edelim, genişleyelim oraya doğru da deyince Rusya dedi ki eh dedi, sizle mi uğraşacağım? Yani şöyle oldu.
Evet.
Bir tane karikatür var. Bence tam durumu o. Rusya'yı ayı olarak göstermiş. Avrupa'yı da işte klasik Amerikalı ve İngilizlerin o fötr şapkalı tipler.
Hı hı.
Ellerine almışlar çubukları, ayıyı dürtüyorlar. Uyuyan ayıyı dürttükçe dürtüyorlar. Dürttükçe ayı da ortaya ayağa kalkınca bu sefer de vay anam yandım bittim falana dönüyor mevzu. Yani bu ama bu dediklerim, bakın bir daha söylüyorum, Rusya'nın haklı olduğu anlamına gelmiyor.
<laughs>
Hani ama şu anlama da gelmiyor. E, efendim NATO da haklı o zaman. Ya yok. Bu işgalde hiç kimse haklı değil. Ama hiç kimse haklı değil.
Bence de.
Yani hiç kimse derken sebep olanlardan hiçbirisi demek istiyorum. Burada haklı olan.
Tabii tabii. Burada liderleri kastederek, o siyasileri kastederek söylüyoruz bunu.
Evet. Yani.
Politikacıları kastediyoruz.
Dolayısıyla da savaş böyle başladı ve doğalgazın aslında bir hani klasik hikaye, her savaşın altında da bu muhabbet çıkıyor artık. Günümüzdeki tırnak içerisinde modern dünyanın hep sonucu bu oluyor. Rusya'nın aslında doğalgaz yerine Avrupa'nın kaya gazını tercih etmeye çalışması, bunu da tam olarak beceremediler daha ama daha yapmaya çalışıyorlar şu anda.
Ha, evet.
Tam oturmadı sistem. Rusya'nın doğalgazdan dolayı aslında bu çevirmeden mütevellit artık o gaz rezervlerini kaybedeceği sıkıntısı oluyor. Peki ne olacak? E, olacağı söyleyeyim. Yalan yok şimdi, ben herkes itiraf etmiyor. Ben de ben ama söyleyeyim yani kendim için söyleyeyim. Ben Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceğini düşünmemiştim. Bunun yerine tehdit edip başka türlü milislerle, eskiden yaptığı gibi milislerle.
Yani farklı yaptırımlar, hepimiz farklı yaptırımlar yapacağını düşünüyorduk. Yani yirmi birinci yüzyılın, yani iki bin yirmi iki yılında tutup da bir ülke liderinin bu şekilde bir reaksiyon gösterip Hitlervari bir tavırla asarım, keserim, basarım mantığıyla hareket etmesi şaşırttı hep.
Bence bunda şaşıracak bir durum olduğunu ben düşünmüyorum. Şundan dolayı düşünmüyorum. Irak, Afganistan, İran, Tunus, Mısır, e, Libya.
Yok tabii ki. Oralarla tabii ki tabii ki. O an, o anlamda söylemedim. Yani bu yüzyılda böyle bir savaşı, yani işgali başlatabileceği benim aklıma gelmiyordu açıkçası.
İşte ben de e, şunu demek istiyorum. Şöyle bir sıkıntı var. Bu arada sana has bir şey demiyorum elbette yani. Şeyi söylüyorum. Yani genel böyle bir algı var. Avrupa'da böyle bir şey olmaz. Neden? Ya bu Avrupa değil miydi Suriyelilere? Ya boş ver Suriyelileri. Orta Doğu'yu karıştırıyor. Orta Doğu'daki vatandaşlar da o savaşa girmek istemediği için Anadolu toprakları üstünden geçip Yunanistan'a girmeye çalıştığı zaman botlarını patlatanlar bunlar değil miydi? Bunlar değil miydi sınırlarını kapatanlar?
Evet, evet, evet.
Bunlar değil mi o sınırlarda ses frekansı koydular? Köpeklerle oynuyormuş gibi Yasin. Öyle bir noktaya geldi ki artık olay.
Evet.
Sınıra gidiyorsun, adamlar frekansı bir açıyorlar. Beyin frekansların karışıyormuş. Ona sanki Hitler deneyleri mübarek. Beyin frekansların karışıyormuş.
Yani insan
Yönünü karıştırıyorsun. Ondan sonra sınırdan içeri giremiyorsun. Şaka gibi yani.
insani değil, yaptıkları hiçbir şey insani değildi zaten.
Dolayısıyla da e, Orta Doğu'da olunca her şey normal karşılanıyor ama Avrupa'da olmaz. Yok öyle bir şey yani. Avrupa'da da olur abi. Dünyanın her yerinde olur. Çünkü faktör insan.
E tabii şimdi Amerika'daki adama sorsan diyecek ki ya burada öyle şey olur mu kardeşim diyecek.
Burada öyle şey olur mu ya?
Bir gün
Meksika'ya yapmadıkları kalmadı.
Evet, işte onu demeye çalışıyorum. Yani bir gün o uyguladıkları şeyler kendi başlarına gelebilir. Tabii ki burada şundan kaçınmak lazım. Böyle konuşurken hep şöyle denir ya, Ruslar şöyle, affedersin bunlar böyle. Şimdi bir toplumu şey altında bırakmamak lazım, töhmet altında bırakmamak lazım. Yani hep insanlara böyle bir pompalama yapılıyor. E kimse savaş istemiyor ki abi, kim ister savaş? Elbette isteyen tipler vardır ama bir vatandaş olarak bir vatandaş, yani işine giden, çoluğuyla çocuğuyla hafta sonu eğlenceli vakit geçiren bir insan evladı neden savaş istesin? Değil mi?
Zaten işçi sınıfı milliyetçilik kisvesi altında sadece savaş isterse ister. Bunun anti propagandası yapıldığı takdirde çok kolaylıkla ikna olur. Ya da ikna olmuyorsa bile kitle yoğunluklu olarak buna ikna olduysa o da pısar, konuşamaz.
Tabii tabii yani. Manipüle edilebilir.
Yani bu bunu belli edemez. E, dolayısıyla da bu, bunun neticesi budur. Ya Avrupa mesela halen daha dün mü, evvelsi gün mü ne? Efendim Merkez Bankası'ndaki yetkilerini alsak mı? Dünya Merkez Bankası'nı alsak. Alsak mı, almasak mı? Yok efendim ağır silah mı versek, hafif silah mı versek? Ya ne anlatıyorsun sen? Adam seni havan topuyla vuruyor ya. Şaka mı bu? <laughs> Neyden bahsediyorsun?
Yani ya insan
Molotof'la ya vatandaş Molotof'la kendini korumaya çalışıyor. Kime karşı? beş kilometrelik askeri araç filosu yapmış Rusya. Uydudan çekim yapmışlar. beş kilometre Yasin. Yani sen orada yok Molotof'la öldüreceklermiş. Sen öldür, ben geliyorum arkandan. Ya şaka mı bu ya? Şaka mı bu abi? Yani Allah, halen de Amerika'da oylama yapıyorlar.
şu
Efendim yine söyleyeceğim ama tekrar aynı mı? Hafif silah mı versek, ağır silah mı versek? Niye? Dünya Savaşı'ndan biz korkuyoruz. E gazı veriyordun abi. Bugün komedyen denilen adam var ya, işin başındaki adam. Muhteşem, ultra derecede A B'ci bu adam. Bu adama gazı veriyordun. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Abi herkes birbirinden bok olmuş yani. Olan vatandaşı oluyor.
tabii
Senin dediğin gibi yani alt katmanda kalan işçi sınıfı ne oluyor? Kime olacak? Sermaye kalmış mı?
yani ve
Sermaye Polonya'ya giriyor. Şimdi Türkleri bile sokmuyorlarmış Polonya'ya. Biliyor musun?
en acı verici tarafı ya en acı tarafı en acı verici tarafı da şey yani burada yarının gençleri, yarının büyükleri, işte o çocukların çektikleri yani o sığınaklardaki halleri yürek parçalayıcı gerçekten.
Sınırda uyuyorlar.
Savaşın ya da bu işgalin en büyük mağdurları belki de çocuklar yani o bilinçler, o zihinler, taze zihinler hep bir hırgürle paramparça oluyor işte. Yani farklı sinir bozucu tiplere dönüşmelerine sebep olacak belki de ileride.
Öyle öyle.
Ukrayna'da bilmiyorum bilir misin? Bu IŞİD'in adamları da dahil olmak üzere orada özel eğitimler verildiğine dair altı ay öncesine kadar videolar geliyordu.
Hı hı.
Ne işkenceler yapıyorlar. Komünistlere, muhaliflere ne işkenceler yapıyorlarmış. O sırada milis yetiştirme kamplarıymış. Millet oradan gelenler hep söylüyor. Hayatınızda diyorlar böyle işkence görmemişsinizdir dünyanın hiçbir yerinde. Öyle işkence yöntemlerinden bahsediyoruz yani. İçeride milis eğitimleri yapılıyordu. İçeride milis eğitimleri yapılıyordu. Böyle olunca bilinmiyor muydu? Rus milisleriyle Ukraynalı milisler birbirlerine giriyorlardı sürekli olarak. Ve bunu sürekli yapıyorlardı. Şimdi gelmiş millet şimdi vatandaşa diyor ki molotof at.
Yeni bir şey değil.
Ben sana diyor ya vatandaş aşağıda bulduğu bira şişelerini topluyor topluyor. Ondan sonra molotofla göğe şey. Ya abi Allah aşkına işte bak bir de haberde kirli haber muhabbeti var ya, savaş olduğu için kirli haber. Senden hatta paylaşmıştım. Bir tane lojmanı gösteriyor. Lojmanda milletin ağzı yüzü kan. Duvarlara hiçbir şey olmamış ama camlar patlamış. Diyor ki buraya diyor roket attılar diyor. Ulan bu nasıl roket? Sadece camı kırıyor. Abi ses bombası atmışlar oraya.
Bak diyorsun.
Oraya ses bombası atmışlar. Ondan sonra finalde de böyle bir sahne yaşanmış. Ama öyle bir anlatıyorlar ki yani her taraf kirli.
Yani şeyin dediği gibi insanlara, Can Yılmaz'ın dediği gibi geçen ya insanlara bu bir konsol oyunu gibi geliyor.
Onu demek istiyorum.
Yani değerlendirme <laughs> yaparken çok enteresan yani hani sanki oyuncakmış gibi bir değerlendirme yapılıyor. İnsanları çok kolaylıkla yok edebilecek bir şey bu. Kit, kitle imha silahı yani.
Öyle. Öyle.
E, Kaldı ki yani orada o kadar şey kalması dediğin gibi yanıltıcı, insanları hırslandırıcı, birbirine düşürücü tepkiler vermesine sebep oluyor.
Öyle. Abi bir parça tesirli var. Onu yaşayan bilir. Bir terörle mücadeleye sor bakayım parça tesirli sana bir anlatsın. Aman yarabbi. beş kilometre öteye kadar gidiyor.
Ortada kalır mısın?
on kilometre öteye kadar gidiyor.
Ortada kalır mısın acaba?
Tabii canım. Paramparça oluyorsun. Paramparça. Gelmiş ağzı yüzü kanamış. Diyor ki vay görüyor musun diyor. Roket atmışlar buraya diyor. Ha nasıl? Ne güzel roketmiş be kardeşim. Hiç kimseye de bir şey olmadı.
E şeyi hatırla abi yani e, ufacık bir bomba patlıyor Beşiktaş'ta onca polisimiz şehit oldu. Yani e, yani ki ne kadar ne kadar alana yayılıyor.
Evet öyle. Bir buçuk tonluk bomba patladı orada.
E, oradan evet
Çukur oldu ya. Orada kaç metre aşağı çukur oldu. Şeyi anlatıyordu.
evet
Kanlı cinayetler miydi? Neydi? Öyle bir şey vardı. Bir olay yeri inceleme uzmanının, emekli olmuş adam, hatıraları yazmıştı adam.
hı hı, evet
Orada son gün diyor. Benim diyor emekli olacağım son gün. Yani ertesi gün emekli olacağım. Keyifle diyor böyle şey yaparken falan akşam sekiz mesaimin bitmesini bekliyorum diyor. Artık onda mı çıkıyorlar ne? Ondan hani helalleşeceğim milletle diyor öyle.
Haber gelmiş. İnönü'nün diyor haberi geldi diyor. Ondan sonra tabii tabii milletin bir gittik ki diyor biz normalde bir tane şey var, bir cinayet işlenir.
Allah Allah.
Diyelim ki toplu katliam oldu. Hani düğünü basmışlar falan, on kişi olur, on beş kişi olur. Abi yüzlerce diyor şey var, ceset var ortada diyor. Yüzlerce.
Ya.
Ulan hepsinin D N A'sını toplayacağım. Nerede toplayacağım? Neyin baş olduğu belli değil, neyin diyor tırnak olduğu belli değil. Öyle bir parçalanmış ki.
Evet, evet.
Yani çok özür diliyorum, bu kayıtlarda bunu söylüyorum ama bunlar gerçekler.
Evet.
Savaş böyledir işte. Kal de böyledir.
İşte
Öyle demagoji yapmaya benzemez.
yani
Abi ben Şam'a doğru gidiyorum. Yarım saate biz Şam'dayız. Ha öyle olmuyor işte bu işler. Öyle olmuyor bu işler.
Yani bu şey gibi değil yani nedir adı şey terapileri yapıyorlar ya böyle işte çocuk bir bomba gördüğünde ya da işte parçalanmış bir ceset gördüğünde verdiği tepki vesaire gibi böyle kişisel gelişim şeyleri falan seminerlerinde anlatıyorlar.
Ha.
Ya işte toplumların psikolojisi ya alt üst ya bunu toparlamak çok uzun zaman alacak. Yani Rusya'nın bu yaptığı hareketle e, tabii ki toparlanması çok uzun sürecek yaralar açtı yani.
E şimdi hafif silahlar gönderilmesi ne demek biliyor musun? Amerika'dan hafif silah geliyormuş. Ukrayna'dan geliyor. Yok Belçika veriyormuş. Beriki veriyormuş. Öteki bilmem ne veriyormuş. Hepsi hafif silah veriyor. Bu ne demek biliyor musun Yasin? Hafif silah. İçeride çete savaşlarını fikfikleyecekler. Milis savaşları başlayacak içeride.
Nükleer tehdidine ne diyorsun sen peki?
Yok canım öyle bir şey. Ne nükleer tehdit?
Putin'in nükleer tehdit
Yok öyle bir şey. Herkesin şeyinde nükleer tehdit var. Allah aşkına adam işgal edeceği yeri niye yok etsin ki?
bunun kendine de zararı.
E tabii canım. Götünün dibinde affedersin <laughs> yani. Niye yapsın ki böyle bir şey? Yani <laughs> adam yarın...
Ee, <laughs> Peki finansal finansal piyasalarda hadi bu da çok şey değil.
Heh.
Finansal piyasalarda işte Swift engeli kondu, şunlar yapıldı, bunlar yapıldı. Ne kadar içeride dayanabilecek yani?
Ya geç abi. Abi zaten bak Rusya'nın şu anda işgal haricinde herhangi bir şeyi yok. Bu ne demek? Yani savaşma gibi bir derdi yok. Yani bir Irak, bir Afganistan yapma peşinde değil adam ondan.
Evet.
Bunun yerine karşı taraf da bunu biliyor. Karşı tarafta dediğim gibi hafif silahlar veriyor bunlar şeylere, Ukraynalılara. Bu ne demek? İşte dediğim gibi çete savaşlarını önünü açmaya çalışacak. Peki Rusya ne yapacak bunun karşısında? Rusya bu konuda abi yaklaşık olarak ne kadarmış? sekiz yüz milyar dolar gibi bir rakamdan bahsediyorlar. sekiz yüz milyar dolar savaş için abi hiçbir şey. Çerez yani. Dolayısıyla savaş mavaş değil o. Adam uzun soluklu düşünmüyor orada.
Evet.
Adam uzun soluklu falan düşünmüyor. Yok öyle bir şey yani.
Hı hı.
Onun yerine şimdi diyeceksin ki ulan sekiz yüz milyar dolar oha falan filan ondan sonra ya senin için öyle de Rusya için yani.
Yani anlatabiliyor muyum?
<laughs> Evet, evet.
İşte herkesin kendi etine buduna göre. Yani onu demek istiyorum.
Yani
Dolayısıyla da bu öyle bir şey değil. Ya abi şey, Amerika girdi Irak'a bilmem kaç trilyon dolar. Adamlar diyor ki tahmini rakamı söylüyoruz diyor. <laughs> Sen ne anlatıyorsun? Kime ne konuşuyoruz Allah aşkına? Yani o yüzden ben benim tahminim ama sadece tahmin. Ya şimdi diyeceksin ki ek bütçe çıkartılamaz mı? Elbette ki çıkartılır. Muhakkak ki çıkartılır. Ama şu anda gözüken en azından orta vadeye kadar olan, yani orta vade ne demek? altı aylık falan bir süreç yani. altı aylık süreç içerisinde bence şey olacak. altı ay boyunca yani çete savaşları. Yani asker lafta duracak orada, takılacak orada falan böyle. iki üç arada bir operasyon çeker falan. Güvenliği sağlıyor falan. Sayıları azaltacak. Yani beş kilometrelik kuyruk ne demek abi? beş kilometre o da sürekli orada mı duracak yani? Yok öyle bir şey yani. Ondan sonra dolayısıyla muhtemelen askeri azaltacak. He peki ne yapacak? Asıl asıl amacı ne? Asıl amacı abi Amerika'nın aynı Afganistan'a yaptığı gibi Rus şeyleri koyacak. Hani Amerika ne yapmıştı orada? Amerikalı şirketler kurmuştu. O şirketlerin başına Amerikalı C E O'ları koydu. Ondan sonra para direkt ona fonlanıyor. Dolayısıyla da aslında finansal savaş. Çok savaş diyorsak finansal savaş. Ondan sonra
yaptın yapılacak yaptırımlar, işte uygulanacak şeyler.
yüksek ihtimalle bu bunun üzerinden şey yapacak. Böylelikle hem doğalgazı kontrol etmiş olacak, hem NATO'ya şey yapmış olacak, hem de aynı zamanda da ona Putin tırnak içinde şovunu yapmış olacak. Hem de yani güldüğüme bakmayın, bu acı bir gülüştür yani. Ondan sonra hem de Rusya gücünü göstermiş olacak yani. Yani affedersin, düdük kadar ülke.
Evet.
Yani hani nasıl diyeyim senin
Ya tabii yüz, yüz ölçümüne baktığın zaman e, küçücük yer.
öyle abi, mesela şey düşün. Senin evinde bir tane yumurta kabı var. Bir de senin evin var. Şimdi sen ev, ev olarak Rusya'sın. Yumurta kabı da şey Ukrayna.
Hı hı.
Diyor ki ben kafa tutuyorum.
Evet.
Yani sen sabaha kadar kafa tut. Bakayım ne olacak. Şaka mı bu yani?
Evet. Yani ya işte maddi yaptırımlar zaten onları finansal olarak baltalayacak şeyler. Asıl amaç da o. Yani e, sib- şimdi diyorlar ya siber savaşlar vesaireler.
Tabii tabii.
Yani olay aslında o şeye gidiyor bir yerde de.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Maddi durumdan bitirecek.
Paranın yani paranın kıymetsizleşmesi. Örneğin belli bir markaların bu, bu, bu buzdolabı bile olabilir yani.
Evet, evet,
Anlatabiliyor muyum? Oraya destek vermemesi. İşte biz buradan çekiliyoruz. Rusya'da yokuz artık gibi.
evet, evet.
E, Veya Ukrayna'da yokuz demesi gibi bir şey yani bu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya tabii burada biz etkilenir miyiz Türkiye olarak?
Yani
Tam arada kaldık böyle. Tam şeyin ortasındayız.
Ben ben hiç etkileneceğimizi düşünmüyorum. Hiç sıfır.
Ben de öyle düşünüyorum.
Millet, milletin de böyle veryansın ettiğine bak.
Ben
Bak şimdi çok sıkıntılı bir şey söyleyeceğim şu anda. Ama birazcık politika da böyle bir şey maalesef. Farkındayım. Montreux çok gerekli bir anlaşma. Ben buna bir şey demiyorum. Hiç aksini iddia eden zaten ahmaktır yani onu ona bir şey söylemiyorum. Ama şu anda Rusya'nın ya da Amerika'nın bize böyle vay onun aracını getireceğim, vay bunun bilmem nesini getireceğim, vay efendim o tarafa gidersek Ukrayna bir şey dermiş de, yok öbür tarafa gidersek yok Amerika bir şey dermiş de gibi bir durumun olduğunu düşünmüyorum. Diyeceksin ki niye böyle bir şey söyledin? Ya abi bu kadar diplomatik kriz var. Ne alakası var? Şundan dolayı söylüyorum. Birincisi abi zaten hali hazırda Amerika bunlarla savaşmak istemiyor. Yani hiçbir oluşumunu da bunlara sokmak istemiyor.
Yani
Zaten o yüzden yok hafif silahlar verelim, yok bilmem ne verelim.
kim yani kim kim şu dönemde böyle bir şey olsun ister? Yani o ona
Abi Amerikan ekonomisi batıyor zaten. Gözünü sevdiğim.
şu anda merak ediyorum.
Sava-
Trump olsaydı acaba şu ortamda ne tepki verirdi?
<laughs> Trump saçma sapan abuk subuk konuşurdu yine. Ondan sonra, neyse e, şu anda başkan değil yine abuk subuk konuşuyor. Geçen gün savaşla ilgili saçma sapan konuşmalar olmuş. Ondan sonra neyse yani birincisi o.
<laughs>
İkincisi de Rusya anlamında da abi ya zaten geçen hafta savaş başlamadan önceki geçen hafta yani ondan sonra e, Putin şey derken ya bizim savaşmak gibi derdimiz yok ne alakası var falan filan diye konuşurken Boğazlardan yani İstanbul Boğazı'ndan ben söylemiyorum. Ben söylemiyorum. Uzmanlar söylüyor bunu. Abi inanılmaz derecede Rus tankerleri geçmiş şeye, Rusya'ya. Yığmışlar.
Yani
E ne oldu Montreux? Hani Montreux'ydu abi? Neyin Montreux'su lan?
ya işte, işte tabii tabii tabii.
Anlatabiliyor muyum? Ya konunu bak yine söylüyorum. Konunun Montreux'le alakası yok. Onu demek istiyorum.
Ya bu bu çok basit.
Montreux önemsizdir demiyorum.
Ya bu basitçe şunun gibi duruyor. Yani biz şirket olarak işte insana çok önem veriyoruz. İşte bizim için insan kıymetlidir, değerlidir deyip <laughs> içeride yani işte onu diyecektim.
Sonra toplu işten çıkartma.
Yani hani bundan bir farkı yok ya da arka planda bunu diyerek de bir taraftan ödülleri toplayarak bir taraftan da personeli elinden geleni ardına koymamak gibi bir şey bu yani.
Öyle öyle öyle. Ya tamam ben öyle öyle.
Yani sağa gösterip sol vuruyorsun.
Ya ben bunu söylerken şunu demiyorum bak ısrarla söylüyorum. Ya Mustafa Kemal yanlış yapmıştı bilmem onu demiyorum. Yani elbette ki vardır yanlışı, doğrusu da vardır falan. Ama Montreux konusu başka, konunun Montreux ile alakası yok.
Ya buradan o çıkarıma varmasınlar.
Yani e, şu saatte bu saatte yani kullanamadığın bir anlaşma ya da kullanma, öyle diyeyim doğru olan bu. Kullanmadığın bir anlaşma olduğu sürece ya kainatın en muhteşem anlaşmasını yapsan ne olur, yapmasan ne olur? Uygulamıyorsun ki kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Mevlüt Çavuşoğlu çıkmış oradan şey konuşuyor. Dışişleri Bakanı. Montreux'u, Montreux'u kullanırız ona göre. Lan kullan zaten yani Allah Allah. Ya boğazları kapatırız diye tehdit ediyor. Ya ortalık zaten yangın yeri. Beşinci güne girmişiz.
Sana kimse Sana kimse demiyor yani.
Savaşın beşinci gününe girmişiz. Nasıl?
Sana kimse demiyor yani kullanma.
Evet, savaşın beşinci gününe girmişiz. Daha yeni kullanırız diye tehdit savuruyormuş. Aman Allah razı olsun. Sen olmasan ne yapacak? <laughs> Yani
Bu şeye benziyor ya. Ortamı bir yoklayalım bakalım hocam ne oluyor ne bitiyor. <laughs> Ona göre.
abi şimdi kavga sırasında da vardır ya böyle delikanlılık yapar kavga öncesinde, ondan sonra gelsene gelsene der. <laughs> Kavga bir başlar, ar- arkadaşının arkasına kaçar, der ki hadi gelsene, hadi görsene.
Hı. Kavga çıkınca da vay, öyle bir video öyle bir video paylaşıldı ya, toplu bir kavgadaki halim diye. İşte sandalyeyi alıyor, oraya atıyor, buraya atıyor.
<laughs>
Hiçbir şey yapmıyor. Yani düğünde çıkan bir kavga vardı.
Yani bir tane komedyen vardı bizim memleket hakkında konuşuyordu yani. Şeyi söylüyordu. Diyordu ki her masada varız ama hiçbir alt yapamıyoruz diyor. Yani bu sürekli böyle yani.
Hı,
Mesela bir şey oluyor.
tabii.
Örnek vereyim, diyor ki Suriyeliler diyor. Aa öyle böyle falan filan. Ondan sonra e, gönderiyoruz diyor.
<laughs>
Ey tamam madem falan diyor. Diyor ki mesela işte Afganistan'da şöyle lan şöyle böyle falan. Ondan sonra e, gönderiyoruz. Ey tamam. <laughs> Başka bir şey diyor lan şöyle böyle böyle.
Çok çok iyi.
İyi tamam falan. Bizim Türk politikamız bu şekilde yani. O söyleyeyim.
Evet, maalesef e, bu dönem
Öyle yani ben e, kısacası Türkiye'ye vuracağını zannetmiyorum. E, çünkü NATO ile karşılaşmak istemiyor Rusya ama mesajını da vermek istiyor. NATO da Rusya'ya mesajını vermek istiyor ama inanılmaz tırsıyor. Dolayısıyla da çok girmek istemiyor topa.
hmm, Tarihe işte tarihe böyle garip, enteresan bir dönem olarak bir şey düştü. Her sene aslında geçen konuştuğumuz konu gibi, yani hani boş yapalım dedik ama yine mantık çerçevesinde konuştuğumuz bölüm gibi. Orada dediğimiz şeye geliyor. Dedik ya iki bin yirmi bir bitse de artık yeter artık bir kurtulalım şundan dediğimiz zaman iki bin yirmi bir daha bir fena geldi.
Evet.
iki bin yirmi birden artık yeter git dedik. iki bin yirmi iki daha da bir şey geldi, savaşla geldi. Artık iki bin yirmi üçte ben uzaylı bekliyorum. Yani bizler de uzaylıyız ama yani,
yirmi üçte güzel olacak. yirmi üçte güzel olacak her türlü. Dünya bile ferahlaşacak yani.
yani ben de buna inanıyorum. Yani inanmak da istiyorum fazlasıyla.
Peki, o zaman bizde muhabbet çok. Haftaya umarım ne işgalin ne savaşın kalmadığı, bizim öngörülerimizin de kötü öngörülerimizin de umarım yanıldığı bir hafta olur. Görüşmek üzere.
İnşallah gerçekleşmez diyoruz onlara. Görüşmek üzere.